Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Doğaya çıktık bugün. Kapari buldum. Bakın kantaron yağı yapmak için. Bakın şunlar. Bu da kekik arkadaşlar. Nasıl? Bunları göstereceğim size. Yağının nasıl yapıldığını. Hava çok güzel. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevindirirsiniz beni. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bakın kekik, beyaz kekik arkadaşlar. Bakın. Dağ kekiği, organik. Bunları toplayalım arkadaşlar. Şimdi size ortamı göstereyim. Tam böyle arkadaşlar. Doğada her şey var. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Çeşit çeşit otlar var. Arılar var. Baharın müjdesi. Bakın. Bu sene kurak olduğu için, yağmur yağmadığı için biraz zayıf kekikler yok. Bakın arkadaşlar. Güzel çiçekler var. Bakın. Şöyle. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama güzel bir çiçeğe benziyor arkadaşlar. Bakın. Arılar vızır vızır bunlardan topluyorlar arkadaşlar. Böyle güzellikler nerede arkadaşlar? Bol oksijen. Bakın. Kantaron otları da topladık. Bunlar da onlardan. Kantaron yağı yapmasını göstereceğiz arkadaşlar size. Bakın. Ondan arkadaşlar çiçek açmamış. Bakın arkadaşlar. Kantaronlar. Bunlar da zeytin yaprağı. Şehirden almadım. Bunlar doğal, organik. Bakın. Bunları çay yapıp içeceğiz arkadaşlar. Vücuttaki iltihapları gideriyormuş. Bu da kantaron. Bakın arkadaşlar, denizli aşağısı. Bakın.
Bakın buraya nişan almışlar. Nişan yapmışlar hep. Görüyorsunuz. Hedef tahtası yapmış arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni videolarda çekmem için kekik toplamaya geldik. Nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor hayatlar? Şu an dağın tepesine doğru tırmanıyorum. Ve saat bir civarı. Kekik bakacağız arkadaşlar. Bu yol böyle gidiyor bakın. Etraf böyle dağlar. Görüyorsunuz. Nasıl? Hoş mu? Arkadaşlar. Buralar böyle. Kekik bulunca çekeceğim size. Arkadaşlar kekikler bunlar. Bu sene biraz zayıf. Topluyoruz. Dağ keki hakiki. Çiçekleri dahi zayıf arkadaşlar bu sene. Bakın. Dağ keki. Arkadaşlar topladığım bu kadar. Bu sene çok zayıf. Bakın. Bu kadar dağ keki arkadaşlar, yakıcı. Güzel. Görüyorsunuz. Topladım. Bu şekilde topluyorum. Burası masa arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Olursanız da çok sevinirim. Bakın dağ keki işte bir tane daha buldum. Bakın. Bu şekilde. Zayıf arkadaşlar, çok zayıf. Bu sene zayıf. Bakın.
Bak taşın üstüne koydum. Bak sen getir koy bakalım. Koy oraya. Yeter bize bu kadar. Güzel değil mi? Kokusu nefis.
Mis.
Mis gibi kekik. Böyle toplanıyor arkadaşlar işte bak.
Nasıl görüyor musun? Şöyle bunu diksen tutar bak. Sen aşağıya dik.
Oo! Bir demet çiçek. Teşekkürler hayatım.
Ha, pişti mi şey edeceğiz? Toplayalım. Ay toplanacaklar. Yarın olmazsa yarın toplayıveririm ben.
Yarın sokağa çıkma şey
Hayır, yarın ne akşam bırakırım.
Emine
Yiyelim tarla.
Bu var var orada. Sen önce var. Ne diyor? Bunları mı çekiyor?
Ha, çekiyorum.
Sen aşağı fasulye mi dökmeye başlamış ya?
daha yeni oluyor. Biz de daha geçen hafta bir pazardan aldık salça.
Ne yapalım?
Ürün de verdiler, hiç tat tutmuyor.
Bak.
Yok ya yerli daha doğru dürüst bir şey çıkıyor değil mi?
Bak. Yaver. Domates biberi ben balcana komşu adına evvel diktim.
Evet.
Akyanın komşu var ya.
Hı.
İki günde bir sulayla gübre. İki günde bir gübre. Ulan ne gübre atıyorsunuz bunda dedim ya. Çiçek açmış. Dök batı. E, döker tabii. İlaç ilaç gübre gübre diye.
Hı.
Benimki on gün sonra olsun temiz ye.
Hı.
Selam arkadaşlar. Kantaron yağı yapacağız şimdi. beş gün boyunca bunu güneş altına bu yağın içine katıp bekleteceğiz arkadaşlar. En birbirine karışacak iyice. Bu, bunun kıpkırmızı şeysi çıkacak ya. Zeytinyağına. Bilenler bilir. Kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi göstereceğim.
Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi içine atıyoruz. Yeşillerini de katabilirsiniz. Çiçekleri girecek arkadaşlar sadece. Birbirine iyice özleşecek arkadaşlar. Bakın. Herkes yapabilir bunu. Şöyle, şöyle bastırıyorum. Metal bir şey kullanmayın arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz çiçeklerini daha yeni topladım. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağ iyice özleşecek arkadaşlar bunlar. Yağ geçecek. Arkadaşlar şöyle bir bezle, peçeteyle ağzını bağlayacağız ve güneşte beş gün boyunca bekleyecek arkadaşlar. Bağlayalım bir bez peçete. Bu şekilde bağlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle. Bu kadar arkadaşlar işlemler. Güneş gören bir yere koyacağız.
Kantaron yağı arkadaşlar, siz de yapabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız beni de sevindirirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.